Arkadaşlar merhabalar. iki Kasım iki bin yirmi iki Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi yani sıradan isimler <clears throat> bir takım paylaşımlar yaptığı zaman tamam, problem değil de yani e, şimdi Uğur Dündar bir paylaşım yapmış şeyle ilgili, e, Cumhuriyet'le ilgili, işte Atatürkçülükle ilgili, Kemalizmle ilgili. E, böyle olunca yani e, insan ne diyeyim tuhaf hissediyor kendisini. Şimdi bakar mısınız neden medet umuyorlar? Nelere ulvi e, anlamlar yüklemeye çalışıyorlar? E, işte e, tesadüfi e, veya sihri, e, bir saniye. Yani işte dağa düşen gölgeler işte Atatürk'e benziyormuş. Bir takım silüetler Atatürk'e benziyormuş. İşte oturan Alman Atatürk'e benziyormuş falan falan. Neyse. Şimdi geçen bir tweet atmış <clears throat> yirmi dokuz <clears throat> Ekim'le ilgili. Şöyle e, sayılar üzerinden hani Devlet Bahçeli yaptı ya bir ara, yok iki bin dokuzdan işte yanından sıfırı silersin, öbür soldan sıfırı silersin, işte onu bilmem neye getirsin, ondan sonra onu kırka denk getirsin. Ha işte M H P'nin kırkıncı yıl dönümü, yıl dönümü çıkar. <clears throat> Aynen böyle kayda geçelim dedik. Bunda böyle bu abuk sabuk şeyleri de e, yani böyle adamlar böyle şeylerle uğraşıyorlar. Şu ilginç tesadüfe bakar mısınız demiş. Kaçıncı aydayız? onuncu ay yani Ekim. Fenerbahçe kaç gol attı? yirmi, yirmi dokuz. yedi gol on. Yan yana getirelim. yirmi dokuz Ekim. Peki gol avarajı ne? <clears throat> on dokuz. Puanı yirmi üç. Yan yana getirelim. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Yaşasın Cumhuriyet'in feneri. Arkadaşlar kayda geçiyoruz. Koca bir adam bu ya. Ha, beni blo- e, Twitter'da blokladığı için e, göremiyorum. E, bir başkası paylaştığında fark ettim. Şöyle Uğur Dündar blocked. E, evet. Şimdi e, pardon. Şurasıydı. Evet. Ne diyor? Uğur Dündar'dan Bahçeli hesabı demiş. E, işte Başakşehir'i yendikten sonra e, bu hesabı yapmış. Bunu yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramı'na, yani darbe, bize, bize göre darbe, e, darbenin e, yıl dönümüne e, yıl dönümüne göre yorumlamış. <clears throat> Evet. Şimdi bir de e, şeyi hatırlayalım. Bununla ilgili e, Bahçeli'nin hesabını.
Kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Bir daha bakalım.
iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın.
Neyse, toplama yirmi dokuzda kal. yirmi dokuz Ekim'e Uğur Dündar üzülmesin. Ona denk getirmiş olalım. Ee, yirmi dokuz Ekim'e denk getirmiş olalım. Onu da öyle olsun. Ee, evet arkadaşlar, iki Kasım e, iki bin yirmi iki e, Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. İşte ülke, ülkeyi bunlar yönetiyor arkadaşlar. Ülkede işte birisi medyada, e, medyada kaç kırkıncı senesimiz elli, elli senedir medyayı meşgul ediyor ve e, adamın e, paylaşımın fikri paylaşımına, Twitter'daki paylaşımına böyle yansıyor. Diğer tarafta da koskoca ülkeyi yöneten e, koalisyon ortağı Devlet Bahçeli. Maalesef işte böyle e, hayatlarımız çalınıyor, çalındı. Peki, kolay gelsin.